Evin yerlerini alıyor, iki daire veriyor. Onu da borçlandırıyor geri. Borcunu ödemeyince o bir daireyi de elinden alıyor. Yani üç dört katlı evi yıkıyor, tek kat, tek bir daire veriyor. Adalet bu mu? Biz evimizin yerine dokunmasını istiyoruz.
Uzun zamandır adına kentsel dönüşüm dedikleri rantsal dönüşümün tüm modellerini kırk sekiz bin nüfuslu mahallemizde deneyimlediler. Hukuksuzlukları test ettiler. Hem Hacımaşlı sürgününe hem de iki bin yirmi imar uygulamalarına karşı davalarımızı açtık. Ve bugün itibariyle mahkemelerden altmış dokuz iptal kararı ve on iki yürütme durdurma kararı aldık.
Yok, tankerlerden su
Oruç tuttuk, bir ay sahursuz tuttuk. Işık yok, su yok. Allah o büyüklerimizi çektirsin.
Minibüs geleli şurada on beş gün olmadı.
Elimizi alanın yuvası yıkılsın.
Adam daha yeni bir düzene bindik.
Çoluğunda çocuğunda bulsun. Bunu da böyle bildirin.
Tankerden şeyden kurtulduk. Şimdi evlerimizi alıyorlar.
Bildirmezseniz hakkımızı halal etmez.
Ben de kalp ameliyatı oldum onun yüzünden. Bunların yüzünden.
Benim canımı düzeltecek mi o başımdaki?
Şöyle bir kaçak değil. Tapum var.
He? Hı hı.
Her şeyim var. Ruhsatım var.
He?
Suyum var.
Her şeyim var.
Ceyranım var. Doğalgazım var. Şimdi kalkmış bana inceden inceye bir şeyler işte. Ne sen benim malımı nasıl alırsın?
O kadar çilelerle yaptık ki nasıl? Herkes pirzola büftek yerken bizim çocuklarımız yavan ekmek yedi biz o evleri yaparken.
Büyüklerimiz bir gelsin aşağıda, yukarıya çıksın da gö- görelim. Bizim canımızı yaktılar. İki senedir kafamızı yastığa koyamıyoruz. Polis bilmezdik, bir şey bilmezdik, karakol bilmezdik. Onun için mi başımıza getirdik? Ben çocukluğumda beri oy verdim, vereli aynı adama veriyorum. Hakkımızı halal etmiyoruz olan.
Şimdi değerlenmeden önce her taraf çamurdu, pislikti, çöptü.
Değerlendiği için geliyorlar. Önce niye kapımızı açmıyorlardı? Niye gelmiyorlardı? Aç mısınız, susuz musunuz?
Şimdi zeminini ölçtüler, zemini baktılar sağlam, ondan sonra geliyor.
Ondan sonra ışıksız mısınız? O zaman niye gelmiyorlardı?
Mahkemelerin vermiş olduğu kararları Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı ve Başakşehir Belediye Başkanlığı'nın uygulamaması, mahallemize kurulan tezgah ve kirli işbirlikçilerini net şekilde ortaya çıkartmıştır.
Şimdiye kadar boşa mı biz e, vergi yatırdık, su paramızı yatırdık, imar barışımızı yatırdık. Cebini doldurduk, doldurduk, fakir fukarayı sordu, sordu. Şimdi de elimizi alıyor. Allah yedirmez.
Şahintepe'nin halkından kazandı bu oyu. Başa geldi.
Bu seçimde ne yapacaksınız peki?
Seçimde daha artık biraz düşüneceğiz.
O, o, o biraz bekleyecek seçimde şimdi.
Bekleyecek.
Alamazdık ki kızım, alamaz.
İptal kararı olan ada ve parsellerde yaptığınız hukuksuz işlemlere ne zaman son vereceksiniz? Yine iptal kararları olmasına ve belediyenin yaptığı satışa karşı açılan davalar varken Çetinkayaların evini sabaha karşı beşte binlerce polis eşliğinde nasıl, ne hakla ve hangi kanuna dayanarak yıktınız? Başakşehir Belediye Başkanlığı'nın kentsel dönüşüm yetkileri mahkeme kararları iptal edilmiş olmasına rağmen hangi yetkiyle ilgili adalarda komşularımız aranıyor? Bu hukuksuzluğa da ortak bulmaya devam edecek misiniz? İçişleri Bakanı Sayın Ali Yerlikaya ve Adalet Bakanı Sayın Yılmaz Tunç'u göreve çağırıyoruz. Ne arsamızı, ne evimizi, ne mahallemizi takım elbiselilere bırakmayacağız. Eski Bakan, şimdiki İ B B adayı Murat Kurum mahallemize İGDOT esnaflarını ziyaret etmek için geldi. Kendisini ile görüşmek için gözaltı ve te- tehditlerine rağmen sorularımızı sorma fırsatını yakalayabildik. Fakat sorularımıza net cevap vermedi. Kendisine sorularımızı bir kere daha yenilemek istiyoruz. Kanal İstanbul'u yapacağız diyordunuz. Yüzlerce kişinin evlerini ve arsalarını bir gece ansızın Başakşehir Şahintepe Mahallesi'nden Arnavutköy Hacımaşlı'ya yolladınız. Şimdi ağzınıza almıyorsunuz. Net cevap verin lütfen. Kanal İstanbul'dan vazgeçtiniz mi? Vazgeçmediniz mi? Parsellerimizde enteresan bir şekilde birdenbire malik olan bu insanlar neyin nesi? Bakanlık izni olmadan İ B B bile mülkiyet durumu sorgulayamıyor ve öğrenemiyor. Halktan neyi gizliyorsunuz?
elli altı yaşındayım. Bir arsa aldık, yemedik, içmedik yani. Ne zorluklarla aldık. Arsamızı ikiye paylaştık. Evde yapamıyoruz. Bizim haklar, haklarımızı versinler yani. Murat Kurum saraylarda yaşıyor. Biz buralarda sefillik çekiyoruz yani. Bir de insanız yani. Bir de askerlik yaptık. Bu devlete vergi veriyor. Her bir şeyini, her görevini yapıyoruz. Bizim oyumuzla bizim başımıza biniyorlar. Böyle kanunsuzluk olur mu? Biz zaten orayı ondan bundan kolundan komşundan para bularak aldık. Şimdi ise kaç senedir mağduruk. Bizim mağdur olan paralarımızı da versinler. Yani bizi mağdur ettiği, ettikleri haklarımızı bile versinler yani. Bundan sonra haklarımızı alacağız diyerek talep ediyoruz, bilmiyorum.
Üç binden beş bin arası polis sabah ezanı geldi. Benim evimi yıktı. Ben yirmi beş senedir oradayım. Benim ayakkabımın altı yoktu. O zaman neredeydi bu şeyi devlet? Hırsızlığına çalıyorlar bizim yerlerimizi. Şimdi kendilerini alıyorlar. Bize iki daire veriyorlar. Daire de köpek kulübesi veriyorlar. Daire değil. Kendileri on altı odalı evde oturuyorlar. Bize niye köpek kulübesi veriyorlar? Bizim verdiğimiz oylarla oturuyor orada.
Ada parselin ne abi? Tamam, hemen alacağım.